Aha. Selamlar, şuraya yazalım. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Unutmayın. O. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şunu sabitledik. Okeydik. Şuradan da yayınımızı izleyelim arkadaşlar. Kendi telefonumdan şu anda izliyorum. İlk defa arkadaşlar bilgisayardan açtığım için. Oo, yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayınımıza başlar başlamaz. Arkadaşlar ilk defa böyle bir yayın açacağım. Bayağı heyecanlıyım. Siz de katıldığınız için hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk defa Valorant'a girelim arkadaşlar. O zaman kadar konuşalım. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Bazı işler falan vardı. Maalesef yoktum falan. Bugün normal video açacaktım ama bir video çekmeyi öğrenemedim abi bilgisayardan. Çok garip geldi arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı varmış. Onu öğrendim. Bayağı yok. İyi. Evet kanka. Onun incelemesi de gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şöyle arkadaşlar Valorant oynayacağız. Fan sesi geliyor kanka. PC ne? Monster. Ha, şey mi kapatırım ya, bekle. Aynen aynen. Aynen. Arkadaşlar fazla iyi değilim yani, kusura bakmayın şimdiden. İyi oyun daha yükleyene zaman, daha dün yükledim yani şeyi. Kusura bakmayın şimdiden. İyi oynayamayacağım. Sizle beraber öğreneceğim arkadaşlar bu oyunu. Baya baya şey olacak yani, uzun yayın yapacağım arkadaşlar. Hep beraber öğreneceğiz bu oyunu. <laughs> Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Adam önünde aleykümselam Hector, sen adam önünde böyle adama sıkmaya çalışıyorum. Adamı sıkamıyorum böyle. Çok böyle çok korka korka oynuyorum. Fan sesini birazdan kapatacağım. Şöyle arkadaşlar bekleyin. İlk başta şu alt tab yapalım şuradan bir. Şunu bir küçült babuş. Şöyle bakalım şeyde kaç kişiyiz. Kanka yayın dönüyor, OBS'den BTR'yi düşür, oyun donuyor. BTR mı? Bakalım, ben fazla bilmiyorum arkadaşlar. Herkes bana öğretecek şimdi bilgisayar nasıl kullanılır diye. Bakalım. Şu anda 8 kişiyiz. BTR ne lan? Öğretin bana arkadaşlar, ben fazla bilmem de.
Şu ayarlar. Bunun PC ne diyorsun? Kanka yok. Tamamdır kanka. Ayarlara gir. Nerede kanka o? Yayında mı acaba? Şu video diyek. Hangisini ben bilmiyorum arkadaşlar, bana öğretin. Yayına gir. Ha, yayın. Girdim kanka da şu anda burada neye tıktım kanka? Çıkışa gir. Ha, çıkış. Okey. Hangisi kanka? Bu mu? Bu mu kanka? Bilmiyorum, diğer arkadaşlar öyle bir donma oluyor mu? Bakayım, ben izliyorum şu anda, bende bir donma gözükmüyor kanka. Bu şu anda herkese aynı şekilde yapılmış bir şey kanka yani. Bunu da ben değiştiremem maalesef. Küçültelim. Ulan arkadaşlar girmiştik ya, birazdan cezaymıştı. 1000 falan yap. Ferkan arada oluyor. Hayır o donma değil. Donma yok, rahat oyun oynarken. Ha o donma değil ya, normal. O bende de oldu küçük bir. Bu arada ben yarım saatlik bir ban yemişim sıra şey yaptığımız için. Oğlum bunda rekabete dayalı falan hiçbir şey de mi oynanmıyor acaba? Yok, oynanmıyormuş. O zaman arkadaşlar PUBG yapıştırıyor muyuz? Normalde arkadaşlar ben PC mi aldım? Evet kanka. O zaman arkadaşlar PUBG Mobile oynayacağız maalesef. PUBG Allah belanı, inşallah OBS'i kapatmamışımdır. Ha, kapatmamışız. Kapatsaydım var ya çıldırırdım. Bit hızını düşür Mehmet. Evet evet. Bit hızını düşür. Ne bit hızıymış. Oğlum ben şu anda yine dondu. Ya düşürüm oğlum o zaman. Şöyle bir diyelim. Sen de bir git baba şöyle. OBS aç baba şuradan. Ayarlar. Kaç yapayım kanka? Söyleyin bana arkadaşlar. Ben yapayım. Valorant'ı kapa da öyle oyna. Aynen mantıklı arkadaşlar. Bence de çok mantıklı şu anda. Lan ne oluyor? Hah, okey. Şu anda bayağı strese girdim arkadaşlar. Kaç yapalım arkadaşlar? Siz bana söyleyin. Ya 1500 yapayım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa yakarım dünyayı. Watt'ta mı uğraşıyorum bakın. 1500. Okey. Uygula. Daha aşağıda yapmam arkadaşlar. Sen de bir geç baba şöyle. Geç. Şuradan. Şunu aç. Heh. Sen de tam ekran yap. Okey tamamdır. Heh. Valorant'ta elmas 3 ben. Arkadaşlar Valorant oynayacağız, ben böyle ban yedim. Ban derken yani oyundan çıkmıştım. Bu yüzden şey yapamadım. Şu anda PUBG oynuyoruz maalesef. Birkaç dakika, bir 20 dakika oynayacağız arkadaşlar. PUBG takılacağız. Ondan sonra tekrardan şeye geçeceğiz.
1500 iyi kanka ya şu anlık. İleride bir sıkıntı olursa değiştiririz. Sıkıntı yok. Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İleride farklı farklı ileride Minecraft yayını da yapacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu arada biz bakalım nasıl yayında nasıl ses geliyormuş. Ona bir bakalım. 1500 iyi kanka ya şu anlık. İleride bir sıkıntı olursa değiştiririz. Sıkıntı yok. Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bir sıkıntı göremiyorum ben şu anda ya. Şu anda hiçbir sıkıntı yok yayında. Oyun açılırken herkes de olur. Bende de oldu. Bunda yapacak bir şey yok. O Allah'ın bir hikmeti. Değil mi İsa Bey? Arkadaşlar telefondan yayın yapa yapa anamız ağladı. Emülatör sapladı. Biliyoruz emülatör olduğumuzu. Bakın arkadaşlar. Şu şeye bakın. Şu emülatörde arkadaşlar güzel bir ayar bilen varsa bana söylesin. Ben bilmiyorum çünkü buna güzel bir ayar yapmayı. Emülatörde hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bana öğretirsiniz. Abi oyun kanalına at bence video. Öğretirsin kanka. Şu anlık bir ara. Ferkan MC mi oynayacak o zaman? Ben gelmem aga. Minecraft şimdi değil lan. Siz arkadaşlar size ayarlarım iyi mi? Bir bakalım arkadaşlar. Ayar hiçbir şey bilmiyorum çünkü. Ayar bak ben gittim hepsi bilerek düşük yaptım. Quality bir tövbe. Şöyle arkadaşlar ben böyle ayarladım bunu. Ferkan üste çık. Grafikler mi diyeyim? <laughs> Aynen onda öyle. Onda bir şeklimiz olsun yani. Şimdi arkadaşlar orada öyle gözükmesine rağmen bu şu Game Loop mu nedir? Ne zıkkımsa ondan nefret ettim arkadaşlar. Ben yüksek ihtimal PUBG Lite yüklerim. PUBG Lite diye bir şey var arkadaşlar biliyorsunuz ücretsiz. Ben onu yüklerim yüksek ihtimal. Game Loop kadar dandik şey hayatı, ömrü hayatı görmedim arkadaşlar ya bak. Sırf bak donduruyor arkadaşlar. Anlamadım gitti. Ben bilgisayarda mı? Ben bilgisayarda yoktur da. Eşek ya eşek. Resmen Gameloop kadar saçma bir şey yok arkadaşlar. Bence Gameloop kadar saçma dandik bir şey yok. Ya ben ayarlayamıyorum ya da başka bir sıkıntı var yani arkadaşlar. Bu nasıl tip lan böyle? Bu ne tip oğlum? Birazdan arkadaşlar bu arada Valorant'a geçeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bakalım. Oğlum olsa güzel yanı bir oyunu yükleyemiyorsa direkt değiştiriyor aga. Aynen öyle. Apex yükleyeceğim arkadaşlar yakında, hiç merak etmeyin. Bu arada tüm oyunların oynanış videosu da gelecek. Ve güzel bir ince bakın arkadaşlar bak bak. Güzelim şey nasıl gözüküyor? Allah aşkına bakın arkadaşlar.
Team match. Let's go.
Bak benim telefona daha iyi gözüküyor bak. Çıldıracağım. Bak ben kasmıyorum arkadaşlar.
First point for the
Bana niye kasıyormuş gibi bir his geliyor şu anda.
Baksanız arkadaşlar oynanmıyor. Game Loop kadar üzüllü bir şey yok işte arkadaşlar bakın. Çıldıracağım. Ayarlara girelim. Bak tek bunda böyle oluyor arkadaşlar. Ben diğer tüm oyunlara giriyorum. MC yayını yapsa 1-2 saatlik olmaz. O da onu yüksek yaparım ya ben. Minecraft yayını arkadaşlar hiç merak etmeyin. Minecraft yayını var ya. Minecraft çok manyak oynarım arkadaşlar. Eski Minecraftçılardanız biz. Oğlum. Aynen yapacağım. Allah kahretsin. Gameloop'u hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gameloop kadar rezalet bir şey yok ya. Vallahi bu arada arkadaşlar. Şu şey oynayak da şey gelsin de bir eşek gibi zamanda çıktık Valorant'tan. 2 dakika bir şey ayarlayacağım diye. Allah'tan takalım e-sporcu arkadaşlar. Ama ayak çekmem lazım arkadaşlar. Bu YouTube'dan videolarını izlerim. Mouse hassasiyetini bir ayarlayalım. Bir kilo alayım. Ulan bak alamadık. Vallahi be oğlum bu arada hiç hayatımda şey oynamadım arkadaşlar. Bakın hiç oynayamıyorum bunda. Ama yoksa Valorant'ta falan arkadaşlar en yüksek şeyler ayarlarda hiç kasma da yok yani, fıstık gibi. Ama bunda böyle nedense. Aa, aldım lan herifi. Ben hiç beceremiyorum arkadaşlar. Bu arada stresten belim büküldü. Vuramadım bakın arkadaşlar. O ne lan öyle? İsa ben bilmiyorum ama sen bana öğretirsin. Senin bilgisayarda oluyor mu İsa şey? O şeyin adı Minecraft. Böyle bir kale arkadaşlar C ile. Lan bir C ile, abi C ile kayıyor, ben V'ye tıklıyorum. Cahiliz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Aha. Yat aşağı. Okun aslında sarıyor. Ben herhalde bunu akıcıda oynadığım için böyle arkadaşlar. Akıcıda ben oynamayacağım bir daha ya. Engelli akıcı. Akıcıda oynayan arkadaşlar kendine saygısı yoktur. HD'de oynayacağım.
The red team is in
Abi HZ'yi değiştir. HZ ne lan oğlum? Çıldıracağım bak. Ben bildiğim cümleler kurun arkadaşlar. Bilmediklerimi kurmayın. Tamam bakalım. Allah kahretsin. Patladık arkadaşlar. Şu şeyi bir değiştirelim. Silahı artık M4'e ben bir geçeyim. İstersen biliyorum lan HZ'ni. Ya cahil cühala kaldık yemin ediyorum ha. Gel bak ulan gel Allah. Ben internet kafede ne koymuştum? Oğlum internet kafedeki şey daha iyi herhalde. Ben Gameloop herhalde hiç ayarlayamıyorum arkadaşlar. Ya ben iyi ayarlayamadım Gameloop'u. Ya da Gameloop'ta bir engellilik var.
killing spree for the red.
Ekran yenileme kanka.
Killing spree for the red team.
Ama ayağı bekleyin arkadaşlar. Şu şey yapak şuna. Şöyle bir kalsın. Şöyle F11 yap ya. Şimdi. Senden bir çık bir de. Okeydir. Yani bir F11 yapacağız şimdi. Okeydir. Tabii CTRL yapalım. Tamam. Lan CTRL ha.
Be careful.
Okey.
You're losing the game.
Şundan da bir
The red team is about to win.
ananı. Ben bu işi çok pis uyuz oluyorum arkadaşlar. Oğlum ben niye değiştirmiyorum? Lan. Bekle. Herkes sakin olsun arkadaşlar şu anda. En iyisi ben PUBG'ye devam edeyim. PUBG gel buraya oğlum. Şu anda arkadaşlar şu anda şöyle yap. Ne BS'si oğlum ya. Allah belanı. Ekran yenileme kanka. Orada şu anda yayındayız. Valorant birazdan geçeceğiz.
Red team victory.
Hiç oynayamıyorum. Hiç bak. Sıfır. Oğlum normalde daha çok izleyici vardı da ben Valorant'a geçemedim ya. Ondan düştü arkadaşlar. PUBG Mobile sevilmiyor. Şu etiketler de çünkü Valorant'la ilgili bir sürü manyak etiket yaptım. Bakayım lan Valorant güzelmiş mi? Çakal Valorant. Çık lan bu oyundan da. F11 çek babuş. Oğlum şunu bir çıkart şuradan. Çıkart, çıldıracağım. Oğlum çıldırıyorum bak şu anda. Vallahi billahi çıldırıyorum. Kan. Şimdi arkadaşlar. Heh. Uf. Yes, işte bu. Şimdi şöyle bir aşağı in babuş. Şöyle bakalım. Dark Ferkan PC alırsa babaya BS öner. Yaptığında PC diyor ya, ne olduğunu bilmiyorum. Ha. Ananı. <clears throat> Bu ne böyle burada lan? Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Billahi çıldıracağım. Okey. Demek ki buradan sileceğiz onu. Git lan. Pencereleri kapat. Yallah. Bak en yüksek arkadaşlar buradaydık. 8 kişilik devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar. Bunu küçülttük arkadaşlar. Sen de reis şöyle bir yine bir küçülsen be. Okeydik. Şu Valorant'ı yine bir girelim arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Abi videolar çok tutmasa istersen short videolar yap. Çok tutar. Allah öyle. Ha, kısa videolar. Ben bir ara denedim de tutmadı ya. Ama şu Monster'la ilgili videolar çekeceğim arkadaşlar. Onlar kesin tutar. Bak şu an herkes iyi izleniyor. İnşallah bize de ekmek çıkar oradan.
Game Loop'u da bir kapat. Bu değil. Sen. Bu kapanmamış. Şu Valorant'a bir yeni geçelim arkadaşlar. Yoksa bu PUBG ben çok aynen kanser olduk. Bu arada bu yayın arkadaşlar saat kaça kadar sürebiliyor musun? 8'e 9'a kadar sürecek arkadaşlar bu yayın. Benden size söylemesin. Açılsın ama. Hı, açılsın. Bilgisayar da artık kaldırmıyor arkadaşlar hiçbir şey. Kaldırıyor da ben kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar.
Sesli asistan devrede.
Lan. Bu ne lan, tek o ses bana mı geliyor? Yeni gelenler. Of eyvallah kanka, sağ olasın. Martizm hoş geldin kanka, yayına sefalar getirdin. İşte bir Valorant çakalım şimdi. Ulan inşallah şeyimiz açılmıştır. Oğlum duaydı lan. Minecraft şöyle tutar, kısa kısa olmadığı zamanı çekersin atarsın. Bakarız Minecraft ben çok oynayasım var. Bu arada bakın arkadaşlar size söyleyeyim. Yarınki yayında Apex Legends bir de Minecraft yayını yapacağım. Başlıkları ne yaparım? Yani sizinle beraber oyun oynuyoruz. Minecraft'ta arkadaşlar hepimiz beraber oynayabiliyorsak Minecraft yayını da yaparım. Hep beraber sesli asistan devrede. O nasıl oluyor lan acaba? Bu Google'ın bir özelliği mi yoksa bu şey özelliği? Ben de bilmiyorum. Eyvallah. Sağ olasın kanka. Kıyak. Oğlum Allah'ım inşallah açılmış. Ben PUBG oynamak hiç istemiyorum arkadaşlar ya. PUBG hiç sevmiyorum ya. PUBG Lite ben yükleyeceğim arkadaşlar. PUBG normal PUBG Lite. Bu arada şeylerde şey oluyor çünkü şu anda masada ekran nerede? Birazdan gelecek oğlum, merak etme. Hep böyle olur. Şu anda bilgisayar içinden geçmiş durumdayız. Her şey lan Google oğlum PC'ne PC herhalde. İşte valla şamar şamar yapıştırdım ha. Şarjdan çıkarsam mı lan acaba? Bilgisayar yanıyor herhalde. Şu biraz çıkarttık. Üf, ucu bile yanıyor. Bekle arkadaşlar şu fişlerini bir çıkarttık. Evet kanka. Doğukan eyvallah. Aldık. Ve şu 2 dakika bir ayarlayayım arkadaşlar. Hemencik geliyorum. Bekleyin. Atik çevik bir şekilde hemencik geliyorum arkadaşlar.